Bir zamanlar Harold adında bir çocuk varmış. Mor tebeşiriyle çizdiği her şey gerçek oluyormuş.
Hadi arkadaşlar.
Harold'la birlikte hayal gücü de büyümüş.
Geyik, kirpi, gerçek dünyaya gidelim.
Öyle bir şey yok Harold. Sadece...
Oh.
Oh, öyle bir şey varmış.
Ve bir gün...
Peşinden gideceğiz, değil mi?
Hayır.
Bizim dünyamıza adım atmışlar.
Ne kadar da güzel. İnsanlar nasıl da sıcak.
Kaybol Şirin.
Boynuzlarım yok.
Buz Devri ve Rio'nun yönetmeninden.
Gerçek dünya hayal ettiğimden bile güzel.
Dikkat et!
İyi misiniz?
İçimdekiler dışıma çıkıyor.
Ha, bir geyik gördüm sanki.
Ben mi geyiyim?
Aman tanrım, başını çarpmışsın.
Anne, Harold sihir yapabiliyor.
Bu küçük dostumla istediğim her şeyi yapabiliyorum. Sen de ne?
Bu örümcek sinek.
<laughs> Bu çok yaratıcı. Ve korkutucu. Bu, bu, bu çok korkutucu.
Kapıyı kilitleyeceğim.
Ağustos'ta.
Size hayat veren ne biliyor musunuz? Tebeşirinizin ham maddesi. Dünyadaki en güçlü ve en olağanüstü şey.
Bal mumu.
Saf hayal gücü. Tebeşiri tek başına kullanamazsın. Fazla güçlü. Sana yardım edebilirim.
Geriye güvenmiyorum. Bir şeyin peşinde.
Dünyamız tehlikedeyken...
Bu tebeşirle hiçbir şey beni durduramaz.
Hayal gücünün...
Geyik, kirpi, o adamı bir şekilde durduracağız. Bununla
işe yarayacağına inanın.
Bundan daha iyisini yapmalısın.
Oo.
Harold ve Mor Tebeşir.
Uç, uçalım.
Pekala, bunda ustalaşmaya başladım.
Ne düşünüyordun ki?
Hayır yani gerçekten ben pek düşünmem.
Doğru.
iki Ağustos'ta sinemalarda.